Anne? Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Ağlama. Artık yüzünü görmek istemiyorum seni.
Aslan oğlum. Benim senden başka kimsem yok.
Anne ne oldu? Neden ağlıyorsun böyle? Bilmek istiyorum.
Bir süre Edirne Sarayı'nda kalacağım.
Neden?
Hünkârımız böyle uygun gördü.
Ben de seninle geleceğim.
Mümkün değil Mustafa. Senin yerin burası.
Sultanım, af buyurun. İbrahim Paşa'mız gönderdiler beni.
Ne oldu?
Sultanım, sürgün yok. Burada kalacaksınız. Hünkârımızın yüce affına mazhar oldunuz.
Affetmese ne olur ki? Benim tek derdim Mustafa'mdan ayrı kalmak. Yoksa bu harem cehennemden beter bana. Mustafa nereye gidiyor? Sümbül Ağa. Koş yetiş.
Şehzadem, şehzadem durun bekleyin.
Emrediyorum sana, çekil önümden.
Hatice'm nasıl? Alakadar oluyorsun değil mi?
Merak buyurmayın hünkârım. Her fırsatta koşuyorum yanına.
Sakın ha ihmal etmeyesin. Malum çok hassas.
Elbette.
Hünkârım, Şehzade Mustafa Hazretleri geldiler.
Gelsin.
Aslan parçası gel, yaklaş.
İbrahim Paşa, beni babamla yalnız bırak.
Seni dinliyorum Mustafa'm, nedir mesele?
Annem. Neden hep ağlıyor baba? Neden hep üzgün görüyorum onu?
Vaktiyle sana söylemiştim Mustafa'm, kadınlar böyledir. Ziyadesiyle hassas oluyorlar.
Bu saraydaki ağlayan tek kadın benim annem. Diğer kadınlar neden ağlamıyor? Neden sadece benim annem üzgün? Onun suçu ne baba? Günahı ne?
Mustafa'm merak etme. Annen burada sarayda kalacak.
Kalmayacak baba. Burada kaldıkça gözyaşı dinmeyecek. Ben artık buna izin vermeyeceğim. Hiç kimse annemi üzemeyecek. Zira ben sizden böyle gördüm, böyle öğrendim. Siz Valide Sultanımıza hep saygı duydunuz. Ona hürmet ettiniz. Onun üzülmesine müsaade etmediniz. Korudunuz. Şimdi izin verin, ben de bunu kendi annem için yapayım.
Aklındaki nedir? Ne yapmak istiyorsun?
Annemle birlikte Edirne Sarayı'na gideceğim.
Mustafa'm?
Hazırlığını yap anne. Gidiyoruz.
Nasıl? Nereye?
Babamla konuştum. Birlikte gitmemize izin verdi. Edirne Sarayı'na gideceğiz. Bundan sonra ağlamana, üzülmene izin vermeyeceğim. Kim seni üzerse karşısında beni bulacak.
Aslan oğlum benim.
Neden gidiyorsun abi?
Öyle icap etti. Üzülme Mehmet. Tekrar geleceğim.
Ne zaman geleceksin?
Bilmiyorum Mihrimah.
Ben de abime gitmek istiyorum.
Olmaz. Senin yerin burası.
Mustafa'm İbrahim Paşa seni bekliyor.
Sizi çok özleyeceğim.
Mehmet, Mihrimah, siz içeriye geçin. Sen de bana mı veda etmeye geldin? Veda etmiyorum. Yorma kendini. Yıllardır bir işe yaramadı. Bu kibir seni bir gün yakıp yok edecek. Çok çabuk pes ettin. Biraz daha dayanacağını düşünmüştüm. Üzülme sen. Buraya çok daha güçlü döneceğim. Zira tahtın en kuvvetli adayı benimle birlikte olacak.
Hocaların da seninle gelecek, sakın derslerini ihmal etme.
Babam kızdı mı bana?
Hayır, bilakis gurur duydu.
Onu çok sevdiğimi biliyor değil mi?
Biliyor Mustafa. Sultanım, yolunuz açık olsun.
Sağ olun paşam.
Annen sana emanet.
Gerekli tedbirler alındı mı?
En üst düzeyde muhafaza edilecekler. Hünkârım, divan heyeti hazır, mutat meclisimiz olacak.
Âlâ.
Mustafa,
Validem,
Allah yolunu açık, kılıcını keskin etsin.
benim için dua edin.
Dualarım seninle. Ben senden razıyım oğlum. Allah da senden razı olsun. Babam bekliyor.
Kızlar geliyorlar. Geçin sıraya, geçin, geçin.
Şehzadem hoş geldiniz.
Paşam, has oda başım.
Hoş geldiniz şehzadem.
Mustafa, benim göz bebeği şehzadem. Gözlerimiz yollarda kaldı.
Geç olması hiç olmamasından iyidir.
Hünkârımız sizi bekler.
Bekletmeyelim o halde.
Mustafa'm, aslan parçası. Evine sarayına hoş geldin. Nasıl da büyümüşsün. Civan bir şehzade. Bugün senin için büyük bir gün. Benim için de gururlu. Dile benden ne dilersen.
Evladınız olmaktan gayri lütuf istemem.
Edirne'de neler yaptın?
Sizden ayrı kalmak dışında hiçbir sıkıntım yoktu. Arzu ettiğiniz gibi kendimi yetiştirmek için elimden gelen gayreti gösterdim.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Bismillah! Allah Allah! Hü! Yolum yolunuz, kolum kolunuz, dolum dolunuz, dinim dininiz. Başım yolunuzda, canım uğrunuzda, malım törenizde kurban. Dilim tercüman, erenlerden ferman. Tuz, su, ekmek gördüm. Yoldan ayrılırsam tuttuğunuz kılıç boynuma doğrak mürdüm. Gerçekler demine, pir gayretine, ya Ali!
Hü! Ey Muaviye ümmeti! Ey düşmanı Muhammed'i! Siz küfrani, biz şükrani. Siz bir taraf, biz bir taraf.
Kök girsin, kızıl çıksın.
Kendi kılıcımla doğranayım, yer gibi kertileyim, toprak gibi savrulayım.
Allah'ım sen utandırma torunumu.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun Mahidevran.
Şükürler olsun validem. Bugünleri de gördük.
Dönelim artık.
Mustafa'm, artık büyüdün. Devlet-i Aliye'nin işleriyle ilgilen, takip et isterim.
Şeref duyarım hünkârım. Müsaadeniz olursa divana da katılmak isterim.
Duydun mu İbrahim Paşa? Şehzademiz divana katılmak istiyor. Ne dersin?
Hünkârım yarın divanda olacağız zaten. Zira Ferdinand'ın elçilerini emriniz üzerine üç haftadır elçiler hanında bekletiyorum. Yarın artık huzurunuzda olacaklar. Arzu ederseniz şehzademiz de katılsın. Tecrübe alır.
Âlâ.
Avusturya seferine de gideceğim hünkârım. Ben Edirne'de aylardır bunun hayaliyle yanıp tutuştum.
Geleceksin Mustafa'm. Bundan böyle ben neredeysem sen de orada olacaksın. Cihan İmparatorluğu nasıl idare edilir öğreneceksin.
Şehzade Mustafa Hazretleri.
Bugünleri de gördüm ya, gurur duydum seninle.
Size minnettarım. Sağlığınıza duacıyım Valide Sultanım.
Allah seni nazarlardan, kem gözlerden korusun Mustafa. Mustafa'm, bu kutlu gün hayırlara vesile olur inşallah.
Sağ olun halacığım. Sultanım.
Mustafa, ne yakışıklı bir şehzade olmuşsun böyle. Çok canlar yakacaksın belli.
Kardeşlerim neredeler? Onları da çok özledim.
Onlar da seni özledi. Birazdan hepsi gelecek.